Merhaba arkadaşlar, bugün bugün videomuzda Brawl Stars çekeceğiz. Şimdi maça girdik. Savaş topunda Spike seçtim. Öldüm. Bir, bir kişiyi aldım. Hank çok iyi savunma yaptı. Yanlışlıkla ultim bastım. Kenji beni aldı. Onların kompu falan çok iyi. Bizim komp biraz alakasız. Spike beni darlıyor. Aksesuarla Kenji'yi aldım. Rico'yu da aldım. Ve gol mü attım? Top çizgide kaldı. Gol atma çabalarımız. Ve gol mü geliyor? Ve gol. Chicken Nugget gol attı. Bu maçta bu maçta çok rahat bir şekilde kazanıyoruz.
Ve maç ve maçı kazandık. sekiz, sekiz kill alıp üç defa ölmüşüm. Ve artı sekizimizi aldık. altmış bin. Arkadaşlar bu arada ben altmış bin kupayı, hedefim yetmiş bin kupa. İkinci maçımıza da giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar karşı karşı genellikle yakıncılardan alınmış. Aman hani uzak da vurabiliyor, yakın da. Bizim takımdakilerin hepsi A F K arkadaşlar. Ve golü tek başıma tutuyorum. Takımda bir tek ben mücadele veriyorum. Kimse yok takımda. Hala, hala bizimki A F K. Sinirden deliye dönüyorum. Amına bizim Janet mükemmel oynadığı için ve Allah'tan düşük kupaymış. Ve bu maçta yanımıza Edgar ve Crow geldi. Bakalım ne yapacağız. İlk killimi aldım maçtaki. Topla gidiyorum. Mortis'i de aldım. Ulti attım ve Edgar'a pas verdim. Edgar boş kale attı. Ve Jackie ikimize de çok iyi bir fake attı. Ve topu son anda tuttum. Topla gidiyorum. Pa- pasımı Edgar'a attım. Edgar hiper şarjını bastı. Edgar kale bile vuramadı. Jack de hiper şarjını bastı.
Ve ben Jackie'yi durdurdum. Ve e, Mortis'i aldım. Maçta maçı sırtımda taşıyorum resmen. Orada Jackie ikimiz de aldı. Ve doğdum. Arkadaşlar bu arada randomlarla oynuyorum. İstesem yanıma altmış K'lık adamlar alıp oynarım da. Oynamıyorum. Ve Mortis beni aldı. Edgar Mortis'i aldı. Edgar Jackie öldü. Jackie, Jackie hiper şarjla kalenin içine geliyor. Jackie attı golü. Son saniyelerde beraberlik gollerini, gollerini attılar. Bizi, bizim için çok kötü oldu ve ikinci golümüzü de yiyeceğiz. Mortis gidiyor. Mortis attı. Arkadaşlar maçımızı kaybettik. Ve yine düşük kupa. <laughs> İki maçtır eksi yiyoruz ve ikisi de düşük kupa. Ve şu anlık şey yapıyorum. Karşının kombu çok iyi. Bizi, bizim kombomuz da çok iyi. Bakalım, bakalım maçımız nasıl sonuçlanacak.
Ya bu tabii. Yemek yiyecek mi bir daha?
İyi de desem. Yok dede sağ ol.
<laughs> Enver yemek yiyecek mi?
Ve arkadaşlar kusura bakmayın, dedem geldi odaya. Ve, ve Dynamite'dan mükemmel bir ultiyle üçümüzü birden kesti. Atağa çıkıyorlar. Jesse bize dislike basıyor. Dynamite'dan yine ulti geldi. Ama bu sefer tutturamadı. Önüm bomboş gidiyorum. Bakalım atabileceğim mi? Ama karşıma Emz geldi. Emz'e ulti attım. Emz'i de aldım. Bu sefer de Dynamite'a ulti attım. Dynamite'ın son kutu bombası var. Beni her an dondurabilir. Ve aldık. Emz oradan vuruyor. Ultiyi bastı. Biz, biz baskıya devam ediyoruz.
Ve, ve Carl attı. Carl çok kolay bir gol attı. Bence Spike bana göre en güçlü efsanevi. Spike oynaması hem kolay hem rahat. Zor zor bir karakter değil. Spike'la böyle rakiplerinizi delirtebilirsiniz. Mesela benim yaptığım gibi. Ve golümüzü attık. Ve ve maçımız burada bitti. sekize bir oynamışız. Ve altmış bin iki yüz kupa oldu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizi, sizin hepinizi çok seviyorum. Kanala, kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sana sadece keşkek getireyim mi anneciğim?
Hayır.
Tabakta.
Hayır.
Nasıl pis yapma.